Ekecik Cankırlı köyünden, 1970 doğumlu, ismim Ceyhan Kaya. Asker emeklisiyim, malulen. Hasret TV 68. İlk evvela hoş geldiniz mahallemize. Burası neresi? Hasas Mahallesi. Aksaray'ın en büyük mahallelerinden diyebiliriz. Böbürlenerek diyebiliriz. Bizim Ekecik insanının gettosu diyebiliriz. Hasas, Şifahane, Nakkaş Mahallesi. Ekecik insanının büyük çoğunluğunun yaşadığı, mukim olduğu yer. Arkadaşlarla burada oturuyor idik. Siz geldiniz, başımız üstünde yeriniz var. Faaliyetlerinizi pür dikkat izliyoruz. Büyük bir keyifle izliyoruz. Gurbetteki insanların aynı duyarlılıkla, aynı şevkle izlediklerini tahmin edebiliyorum. Çok doğru ve isabetli bir mecrada ilerliyorsunuz. İnşallah daha daha kendinizi geliştirirseniz, daha daha çok insana ulaşmak başarısı gösterirsiniz. Başka ne söylenebilir? İşte Almancıların yoğun olduğu ay bu ay, Temmuz ayı. Onlarla sohbet etmek imkanımız oluyor. Çünkü hani doğduğun yer mi, doyduğun yer mi derler. Herkes neticede doyduğu yere yönelmiş durumda. Bu da çok doğal ve olağandır. İnsanlarımızla ne kadar çok kaynaşır, ne kadar çok iç içe olursak, sevgili Mehmet de şöyle bir göster istersen, o da çok duyarlı bu konuda. Sarmalı köyünden. Diyebilirim ki izninin neredeyse yarısını burada Ekecikli insanlarımızla geçirmekte, onlarla hasbihal etmekte, onlarla kaynaşmakta ve o tarafını ben inanılmaz derecede takdir ettim. Naçizane sevgili Salih abim var hemen sağ kolumda, eski çok meşhur Cerran Sarıkaraca Köyü'nün muhtarı Ahmet Çetin'in oğlu. Salih Çetin de çok muhterem bir abimiz. Sevgili Hacı var. Hacı'nın soyadı neydi?
Kılıç, Kılıç.
Hacı Kılıç var. Dışarıda oturuyorduk aslında ama dışarıda çok yoğun bir ses olduğu için araçlar, burası tatlı tepsi diye geçiyor. Çok yoğun şekilde araçlar geçtiği için sesimizi bir nevi dumura uğratıyorlardı. Ses kalitesi daha iyi olsun diye içeri geçtik. İsterseniz size bir de Zazaki türkü söyleyeyim. Beni tanıyan insanlar mutlaka hatırlayacaklardır. Tam tuzu biberi olsun.
Kendi dilimizi konuşuyor olmak, Charles Bukowski'nin meşhur bir sözü vardır. Ona değineceğim. Ona değinmezsem olmaz. Yarım kalır. Charles Bukowski diyor ki,
Rus değil mi?
Charles Bukowski, Avrupalı, hayır Rus değil. Diyor ki, dünya üstünde hangi bir çiçek öteki çiçeğe farklı açtı diye tavır koyar diyor. Dünya üstünde hangi bir kuş öteki farklı öttü diye ona tavır koyar diyor. Benim şair tarafım da var. Beni izleyen arkadaşlar izliyor. Ben kendimi burada şey yapmayayım. Ön plana çıkarmış olmayayım. Benim bendenizin de naçizane bir sözü var. Ben diyorum ki bu dünyayı, Charles Bukowski'ninkini tamamlayayım, güme gitmesin. Biz diyor insan olmayı beceremedik diyor. İnsanları renginden, dilinden, şeklinden ve şemalinden dolayı diyor öldürdük, yok ettik. Biz her şey olduk ama insan olamadık diyor Charles Bukowski. Peki Hollandalı Spinoza ne diyor? Hollandalı Spinoza diyor ki kalpler ancak yüksek sevgiyle fethedilirler. Cebren, şiddetle, cebirle değil. Ben ne diyorum naçizane? Ekecik Cankıllı köyünden Ceyhan Kaya. Bendenize ait bir söz. Bu dünyayı bizatihi kendi aklı ve kimyasıyla görenler değil, öteki addettiği kim veya kimlerse onun ve onların yüreğiyle görmeyi başaranlar kurtaracaktır. İnsan o zaman yüce bir ve mukaddes bir canlı olur. Diyorum ve Zazaki bir tane söyleyeyim. Ama benim tarzım, stilim farklı. Ben alışılagelmiş gibi söylemiyorum. Şöre mardem ravacı, lacê tu kotî werda. Ho her ca ci gîreno, aqil visto nêzûn çayı. Şöre mardem ravacê, lacê tu kotî werda. Aqil visto nêzûn çayı. Ho her ca ci gîreno. Aye, aye, meme, aye.
Ez qidetî hayê, hayê. Ruşî qeyme buerme. Ez lacê tu nîyo hayê. Hayê, hayê, meyme hayê. Ez qidetî hayê, hayê. Ruşî qeyme buerme. Ez lacê tu nîyo hayê. Yuwa mi ver şuna, ez vendonê nêaşnawena. Mi bindi çökêm şikê, ez nêeşkeni rasî di ci. Yuwa mi ver şuna Hecî, ez qîrenî nêaşnawena. Mi bindi çökêm şikê. Hayê, hayê, canê mi hayê.